Hayaletim ki. <laughs> Ben niye hayalet oldum? En iyisi bir değişim yapmam lazım. <laughs> Ruh çaldım. Şimdi gidip istediğimi yapabilirim. <laughs> Hemen evime gitmem lazım. Hızlıca koşayım. <laughs> Çok kolay. <laughs> Ruh çalmak benim işimdir. Bana bu ruh çaldı. Neyse ama çok güzel ruhmuş. Başka ruh mu çalsam? Yok yok, güzel. Hangi şeyi yapsam? Ben çok güzelim o yüzden. En yukarıyı seçeceğim. <laughs> İşte burası benim mekanım. En güzel evi ben almam lazım. Küçük olduğum için. <laughs> Çocuklu ev seçmem lazım. <laughs> Şimdiki her şeyi yapabilirim. Sen çıkıp bakayım. Of, biraz kaysam mı? <laughs> Yukarıdan çıkmam gerek yok. <laughs> Çok güzel olacak. İnşallah düşmem. Ruh çalmak benim işim. Dursun. Oo, geçtim. Kayalım. Su kayılmadı. Vay canına. Uf, aşağı düştüm. Neyse. Koşmam lazım. Koş. Şimdi korku gece yapacağım. Ruh çağıracağım. Kendimi çağıracağım. Ben ne diyorum sanki? <laughs> Şunu kapatalım. Şuradakini. Şunu da kapam. Her yeri kapadım galiba. Üst kat mı kaldı tek? Şuraya bakalım. Üst katı da yapmışım. Hadi bakalım. Şurada oturup ruh çağıracağım. <laughs> Oturayım şurada. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Aa!
<laughs> Ruh olduğuma göre her şey bitti. <laughs> Kendim kendime çağırdım. Artık bu evde yok etmem lazım. Aa, telefon çalıyor. Evet, siz başbakanlar. Ama ne oldu ki? O yüzümü kapattı neyse. Böyle gitmeli. Aman zaten onlar beni bilir. Hemen gitmem lazım. Uf, şunu çıkartayım. Gideyim bari. Ne oldu acaba ya? Yine başına bir şey mi geldi? Zaten hep benden istiyorlar. Uf, çok sıkıcı oluyor. Şu kanlık şuradaydı. Kuş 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 kuş. Evet. Ne oldu? Giremedim. Evet, ne oldu? Çok üzerindekini çağırın ve ya nasıl olmaz? Hayır, benim kıyafetim, hayır. Ya çabuk o şeyini de çıkart. Ya uf. Ne yapacağım? Telefonu da ver. Ya nasıl olmaz? Hayır. Uf ya. Şimdi ben ne yapacağım? Tek başıma. Çok sıkıcı. Uf, keşke ruh çalmasaydım. Ama ruhtur biraz eğlendik. Ama ruh biraz kötü olma olur. Ya acaba tekrar ruhumu mu çalsam? Aa, hayalet şeyime kostüm falan aldılar. İyi bari dileneyim. Dilenmek. Uy, uy, giymiş şey vermişler. Çoktan ne yaptıysa artık. Midem bulanıyor. Uf, bari şurada dileneyim. Heh, şurada şöyle. Dur şurada şöyle ya. Şöyle dinleneyim.
Uf. Ay. Uf. Hayır polis bey. Of, gider misin buradan? Of tamam ya. Tamam tamam ya. İstemez. Of, oradan da kovdular beni. Kuaför mü gitsem? <laughs> Kuaför gideceğim. Hiç param yok ki. Uf, İşte mi çalışsam yok yok, orada beni atarlar. Uf, burada da parti bitmiş. Ne yapabilirim? Uf, çok kaldım ya. Hayır. Aa! Aa, kel kaldım. Ay bari başıma bir şey örteyim. Ben böyle sokağa çıkamam. Nasıl çıkacağım? Bu ne? Şunu takayım bari. Hiçbir şey olmuyor. Of, bari böyle görünmüyor. Çok komik görünüyor ama olsun. Ya of, tipime ne oldu ya Allah'ım. Böyle kaldım. <laughs> Keşke ruh çalmasaydım. Arkadaşlar siz de ruh çalmayın. Ruh çalarsanız bedelini ödersiniz. Benim gibi kel kalıp fakir kalabiliriz. Hoşçakalın. Bay bay.